Tekrardan herkese merhabalar. Videomuza ve kanalımıza hoş geldiniz. İzlemeden önce ilk önce bu abone ol butonuna tıklarsanız sevinirim. Şimdi böyle bir kısa video çekeceğim. Onu da çok yoğun istek olduğu için nasıl video çekeceğim hep birlikte göreceğiz. Hadi bakalım, izlemeye devam. Sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi aracımız uzun yoldan geldik ve çok kirledi. Ne zamandır e, komple bir bakım, yıkama, yağlama yapamamıştık. Ve bugün fırsatını bulduk. E, Şafak kardeşimizin yanına geldik. Yıkama yağlamacı. Görmüş olduğunuz gibi Axor'umuzu yukarıdan aşağı komple yıkatıyoruz. Şöyle bir görün istedim. Çünkü çok yoğun bir istek vardı. Abi çekim yap, çekim yap diye. Ve şimdi çekimini yapıyorum arkadaşlar. İlk önce ilaç vuruyor. Komple e, kiri ve yağı akıtıyor. Ondan sonra tazikli suyla güzel bir şekilde yıkıyor. Malum bildiğiniz gibi aracımız e, limanda gübreye çalışıyorduk. Gübrenin bu e, yani çok etkili bir şey var bunun. E, tozu var. Aracı resmen haşet ediyor yani. Onu yıkamadan olmuyor. Yıkadığın zaman da aracı çürütüyor resmen. Asit gibi eritiyor. Bildiğiniz asit. Onun için aracımı komple, komple yıkatıyorum. Ve birazdan e, kupayı kaldıracağız. Dış yıkama bittikten sonra e, motoru da yıkatacağım. Ama aklınızda olsun. Bu, e, aracın motorunu yıkatacağınız zaman e, aracın o beyni var. O beyni mutlaka koruma altına almanız gerekiyor. O poşetle bir güzel bir sarın ki o beyne su gitmesin. Su gittiği takdirde çok büyük sıkıntılar yaşayabiliyorsunuz. Bunun yaşanmaması adına e, aklınızda bulunsun. Ben size böyle bir bilgi vermek istedim. O beyni koruma altına alın. Şimdi biz dış e, yıkamayı yapacağız. Ondan sonra aracın motorunu yıkayacağız. Sonrasında şanzıman diferansiyel yağına bakacağız. Gelmişken hepsini yukarıdan aşağı kontrol ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi e, ilaç sıkıldı ve şu an kirler yumuşuyor. Brandam simsiyah. Görmüş olduğunuz gibi buranın rengi gri ama e, toz çamur belli etmiyor. Su vurulduğu zaman belli oluyor. Şöyle bir e, görün istedim. Böyle kısa bir video çekmek istedim sizler için. Çünkü benden çok istiyorsunuz. Abi yıkama videosu gelsin, yıkama videosu gelsin. Aklıma geldi sizler için şöyle kısa bir video çekeyim dedim. Umarım beğenirsiniz. Herkese iyi seyirler. İzlemeye devam. Evet, gördüğünüz gibi tabancayla yıkıyoruz şu an. İlk önce ilaç sıkıyoruz.
Arabanın ne kadar?
Abi bir insan işini severek yapıyorsa, özenle yapıyorsa bu adamın yanına gelmekten korkmayacağız.
Abi. Nasıl yapayım abi? Yanaş da bu var ya, ilaç kuru. Beklemen lazım biraz. on beş yirmi dakika. Gel oraya geri geri.
Şafak, bu ilaç bütün yağ kiri çözüyor mu?
Gidiyor. Zaten akıyor belli olmuyor mu?
Fırçaya gerek yok yani. Fırça vurmadan yani hamallık bitti diyorsun.
Yok. Bitti. Amarlık işimiz yok.
Eskiden de o hamallık. O eski hali neydi la? Fırça elinden düşmüyordu ya. Kanter içinde kalıyordu. Peki bu ilacın arabaya falan bir zararı yok değil mi?
Yok. Hiçbir zarar yok.
Yani insanların endişe etmesine gerek yok yani.
Kaliteli kullanırsan endişe etmezsin. Kalitesiz kullanırsan.
Aynen. Zaten sen hep kalite kullanıyorsun kardeşim. Senin de bu huyuna hastayım ben. Kaliteden şaşmam diyorsun.
Benim arabayı almaya gittiler abi.
Yavrum benim be. Ne? Ha ha.
O ne baba kullandı?
Kimyasal.
Kimyasal mı?
Şimdi nereye parlatacağız?
Nereye parlatacak?
Başlıyoruz parlatmaya. Göster abi jantı.
Jantın şimdiki hali birazdan bu hali olmayacak yani, öyle mi?
Aynen.
Hadi bakalım.
Gel. Çamurluğu görüyorsun. Sarı yerini göster abi. Göster çamurluğu sarı yerini. Gördün mü?
Evet.
Şimdi başlıyoruz.
Şimdi bir parlat bakalım baba. Adamsın sen ya. Şimdi o sarılık kalmayacak diyorsun.
Evet, şu anda gördüğün gibi yanaş. Var mı sarı?
Yok abi ya.
Görebiliyor musun? İçeride lavabo var. Tamam abi. Şimdi gel. Aleykümselam abi. Sağ ol abi, hoş geldin. Gördüğün gibi.
Baba sen yapıyor musun sporu ya? Aynen tuz ruhu gibi kokuyor la bu.
Bunun biraz daha etkilisi.
Şu jantı parlat da. Şurayı görüyor musun ya?
O parlamaz. Onun kendi boyası gitmiş zaten bak.
Burası mı gitmiş?
Aynen bak. Yok yani. Şimdi
Baba bu sandığı...
şimdi bu şimislerde çamur şaseye yapışır galvanizdir. Tamam mı?
He.
Galvaniz olduğu için bu çamur gördüğün gibi şasededir. İstediğin kadar yıka çıkmaz. Bunu bilmeyen yıkama ustası bilmez. Bilenin de zaten işine gelmiyor yapmak.
Yapma işine gelmiş. Diğer dorselerde
Diğer dorseler zaten boyalı. Bunlar galvaniz. Galvaniz olduğu için bunların şaseleri farklı.
bir de bu dorselerde e, Switch'in dorsesinde hiç kaynak yok ya. Hep büsbütün ya şasi.
Civatayla birleşik.
Vallahi cıvata.
Sadece civata. Bir tane kaynak bulamazsın.
Aynen.
Şimdi şasenin çamurunu alıyorum. Öncelikle. Bu işlemi yapmazsak bu arabada çamurmuş gibi yıkandıktan sonra duruyor. Anladın mı?
Aynen.
Şasede.
Of. Dur dolabımın kapağını kapatayım. Abi on numara ya. Rengini aldı. Diyecek söz yok. Abi şasenin demir çıktı piyasa. Yavaş. Adamın yüzüne gözüne zarar eder de bu.
Evet.
O zaman yavaş ol da yüzüme gelmesin de. Zaten duman çıkıyor anacını satayım, görmüyor musun? Baba bu ne ya? Bu demir çıktı piyasaya.
Ne kamyonculuk, tırcılık kolay, ne de yıkamacılık kolay.
Aynen abi.
Öyle basit işler görmüyoruz.
Abi basit ne var ki? Hayat günden güne zorlaşıyor, zorlaştırılıyor. Bu ne la?
Şimdi
Kabardı ya la yeri bu.
yakınlar.
Ay yavrum.
Gördün mü?
Baba şaseye bak ya.
Gel senin bir de bisikletleri de temizleyelim. İşletme yerinde. Bir de parlasın görelim.
Şu üstler, üstlere de vur da. Geçen ağzıyla.
Şimdi arkamızda çok araba olmasa sıkıntı yok, anladın mı? Birer birer. Bunları her seferde yavaş yavaş alırım.
Her gelmemizde şey yaparsın.
Tabii canım. Bundan sonra parlar zaten. Erman abi şuraya gelse nereye geri gel? Dışa mı? Tamam yanaş abi buraya, çaplama gel.
Reklam parasını alacağım bundan. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Yani şasenin rengi bu ve rengine kavuştu. Bu her gelmede böyle olduğu zaman Dorse'nin şasisi on numara olacak. Aman dayı. Adam bir burada gitsin ya. Burada gitsin de bizi de oyalamasın da. Şafak, harbiden kardeşim on numara beş yıldız oldu ya. Arkadaşlar sizler için ufak bir yıkama videosu çekmiş olduk. Aracımızı yıkatırken. Ve aracımız inanın e, pırıl pırıl oldu. E, birazdan sizlere inşallah e, son halini çekeceğim. Oradan çıkmak zorundaydım. Çünkü yıkama için sıra bekleyen araçlar vardı. Onların fazla beklememesi adına Erken çıktık. Şimdi e, takım sandığı aldım. Takım sandığı alttan kırıktı. Devamlı bir şeyler düşüyordu yolda. Arkadan gelen araçlara zarar vermeyelim diye onu değiştireceğim şimdi. Sökmeye gidiyorum Volkan'ın oraya. Kendim yapacağım. Ve az önce bir Instagram'da güzel bir kardeşimize mesaj aldım. Bu, video, bu videoda da ona yer vermek istiyorum. Kardeşimizin babası tırcı. Abi diyor, babam da tırcı diyor ama diyor çalıştığı meslektaşlar arkadaşları yüzünden diyor işinden oldu diyor. Adamlar diyor yalakalık yapma adına diyor. Patrona yalakalık yapma adına diyor. Yani ee, yok işte araca az yaktırmalar falan filan diyor. Patrona yalakalık olsa araba normal neyse onu yaksın kardeşim diyor. Yolda diyor yavaş yavaş gidiyorlar diyor. Arkadan gelenlere diyor engel oluyorlar diyor. Ve de diyor şoförler var, bazı şoförler diyor. Ben aman ben maaşımı bilirim, primimi bilirim. Arabadan bana ne diyenler var abi diyor. Ama diyor sen öyle değilsin diyor. Herkes diyor senin gibi olsa keşke diyor. Bu videoda buna da yer ver diyor. Onlar diyor utansınlar diyor. Ee, sadece maaşını bilen, arabaya bakmayan, arabanın sağına soluna kırılmış edilmiş, eline bir tornavida almayan, bir anahtar takımı almayan insanlar var diyor. Kardeşim benim o dediklerime tek diyecek bir sözüm var. Önemli olan insan olmak. Gerisi boş. Yani o kişiler insan değilse diyecek de bir şey yok. Biz ne kadar ne dersek diyelim hiçbir şey fayda etmez. Onun için biz boş konuşmuş oluruz. O onların bilecek olduğu iş. Ama onlara da buradan bir mesajımız şu olabilir. Her ne yapıyorsan adam gibi yap, düzgün yap, gerisi boş. Neyse. Bu videoyu inşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Çünkü burası bayağı bir kalabalık. İnanın ee, şey yapmaya yeri yok. Yani şöyle göstereyim ben size dışarıdan aracı bir saniye. Göstermemiş olmayalım. Aracı şöyle bir görün şöyle. Çiçek gibi oldu yani. Pırıl pırıl. Brandamızın rengi öyle zaten. Çok güzel bir temizlik oldu. Fazla uzatmaya gerek yok. Sizleri seviyorum. Beğenileriniz için, izlemeniz için sonsuz teşekkürler ediyorum. İyi ki varsınız. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda.